HÜDA PAR olarak bu hafta adeta yılan hikayesine dönüşen on altı yıldır kentsel dönüşüm ve kamulaştırma söylemleriyle mağdur edilen halkımızın sesi olacağız ve onların yaşamış olduğu mağduriyetleri gündeme taşıyacağız.
on altı senedir dediler ki eviniz kamulaştırılacak. Burası başıma yıkılacak. Görürse her taraf haraba olmuş. Gelip yapsınlar ya da müsaade etsinler, biz kendimiz yıkıp yeniden yapalım.
Allah aşkına bu evde oturuluyorsa vallahi biz oturmaya razıyız. Değerli belediye başkanımızdan biz bunu istiyoruz. Ya kamulaştırsın, ya yıksın, ya yapsın, bize bir yol göstersin.
Şu alan benim tapulu yerimdir. Ben şuraya böyle duvar ördüm. Belediye personeli gelip müdahale etti. Normalde benim tapulu yerimdir ve dükkan olarak vergisini de ödüyorum. Mağdurum. Mağduriyetimin giderilmesini devlet yetkililerden rica ediyorum.
Ben çocuğu evlendirdim. altmış iki buçuk milyar kira ödedim. Oysa ki altmış iki buçuk milyara ev yapılırdı. Neden bu zulüm var? Buyurun bakın, buraya kadar benim tapulu malımdır. Belediye kullanıyor. Ne işgaliye parası veriyor, ne yıkıma izin veriyor, ne yapıya izin veriyor. Sebep ne? Acaba iki tane kuyumcu burada yaşasaydı böyle mi olurdu bu?
Burası Eyyubiye Tepe Mahallesi Harrankapı Caddesi. Büyükşehir Belediyesi'nin bahsetmiş olduğu turizm yolu üzeri bulunan mahalle. on altı yıldır bu mahalledeki insanlar belediye tarafından mağdur ediliyor. Büyükşehir Belediyesi buradaki iş yerlerini ve evlerini ne kamulaştırıyor, ne kendisi yıkıyor, ne de buradaki mahallenin kendisinin yıkmasına izin veriyor. Yani ne imar izni var ne de kamulaştırıyor. Şimdi Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi yetkililerine sesleniyorum. Siz evlerinizde rahat uyuyabiliyorsunuz. Peki bu mahallenin sakinleri evlerinde rahat uyuyabiliyor mu acaba? İnsanlar burada nem içinde, rutubet içerisinde, kokudan bile durulmayacak evlerde yaşamak zorunda kalıyorlar. Allah'tan reva mıdır? on altı yıldır mahalleli bekliyor. Az önce bir kardeşimiz anlattı. Çocuğunu evlendirmiş, kiraya çıkmak zorunda. Halbuki imar izni olsa üst katına bir ev yapacak, çocuğu kiracı olmayacak. Tepe Mahallesi ile beraber Yeşildirek Mahallesi de aynı sıkıntı yaşıyor. Orada da evler insanların tepesine yıkılacak. Belediye ne imar izni veriyor ne de insanların yıkmasına izin veriyor. Çözüm çok basit. Büyükşehir Belediyesi ya burayı kamulaştıracak ya da imar izni verecek. İnsanlar kendi eliyle burayı yıkıp yeniden imar edecekler. Bu kadar basit olan bir adımı zorlaştırmanın hiçbir anlamı yok. İnsanları mağdur etmenin hiçbir anlamı, izahı ve açıklaması yok. Lütfen Büyükşehir Belediyesi bir an önce hızlı bir şekilde adım atsın. Bu insanları mağdur etmeden gelsin, kamulaştırsın, yolu da genişletsin.